Merhaba arkadaşlar, ben Cemal Özçelik. Bugün sizlere Clash of Clans oyununda bir cihazla telefon, tablet, bilgisayar vesaire iki tane veya birden fazla hesabın 2, 3, 4, 5 farklı sayısı fark etmez nasıl kontrol edilebileceğini göstereceğim. Öncelikle ben işlemleri yaptığım için baştan başlayacağız. Hemen oyundan çıkalım. Bilgisayarın ayarlarından veya tabletimizin tabii ki de ben buradan BlueStacks'ten bilgisayar, tablet gibi kullanıyorum. Gelişmiş ayarlara giriyoruz burada. Gelişmiş ayarlar, uygulama ayarlarından Clash of Clans'ı bulacağız. Evet, burada arkadaşlar verileri temizle diye bir seçenek var. Bu seçenek uygulamayı sanki silip tekrar yüklemiş gibi, ilk defa yüklenmiş gibi tüm kayıtlı olan hesapları üzerinden atacak. Bazıları oyunu silip tekrar yüklüyor. Bu gereksiz bir işlem. Zaman kaybıdır. Evet, verileri temizledik. Şimdi oyunumuza girebiliriz. Bu arada arkadaşlar yine gelişmiş ayarlardan Google hesabı, iki tane hesabımız olmak durumunda. Eğer bir tane hesabım var diyorsanız buradan hesap ekleden yine Google yeni hesap oluşturacaksınız. Eğer varsa hesabınız açık değilse mevcut hesaptan bir hesap eklemiş olacaksınız. Bu işlemleri yaptıktan sonra buraya Google'a girdiğimiz zaman şu ikisini göreceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi oyuna girelim. Şimdi arkadaşlar burası bir kritik bir nokta. Oyun sanki ilk defa açılıyormuş gibi açılacak. O yüzden siz ikinci hesabı açtığınızda benim hiç hesabım yoktu. Ben yedek çar açmak istiyorum. Aynı zamanda bu iki çarı bir cihazdan kontrol etmek istiyorum diyorsanız burada beni dikkatli dinleyin. Oyun yüklensin. Buraya geçelim, bu uyarı. Evet, şimdi burada hiçbir giriş yapılmadan oyunu oynamanız gerekiyor. Oyunu bu kadının köyü size teslim etmesini bırakmanız gerekiyor. Bunu sizlerle beraber isterseniz yapalım. Hızlı hızlı. İsterseniz ben videoyu durdurayım. Bu işlemleri yapıp tekrar size geri döneyim. Evet arkadaşlar, tüm ıvır zıvırları geçtim ve köy binasını o kadın bana bıraktı. Şimdi buradan ayarlar yeni menüsünden bağlantı yok. Tabi hiçbir yere kayıtlı değil bu hesap. O yüzden buradan Google, tabii ki de Google'dan, Facebook'tan bağlanmıyoruz, gerek yok. O yeni açtığımız ilk defa Açacağımız çardan tıklayıp tamam diyeceğiz. Şimdi buraya kaydedecek ama benim daha önceden kayıtlı bir hesabım olduğu için bu köy yüklenmesini isteyecek. Ben evet diyorum ama siz de sadece giriş yapmış olacaksınız. Ve bu işlemden sonra herkes aynı işlemi yapmış olacak. Eğer iki tane hesabım var benim, sadece bir cihazda kontrol etmek istiyorum diyorsanız daha önceki az önce yaptığım işlemleri yapmanıza gerek kalmayacak. Direkt giriş yapacaksınız. Evet, şimdi buraya giriş yaptık, bağlandık. Şimdi bağlantıyı kestik. Evet, şu an bu ikinci çarımızdayız. Bağlantıyı kestik. Tekrar bağlanıp buradan diğer çarımızı seçip tamam diyoruz. Diğer Gmail hesabımızdaki çarı. Şimdi burada 8. seviye köyü yüklemek ister misiniz diyor. Mevcut oyundaki ilerleme kaybolur diyor. Bunu önemsemeyelim. Yükle diyelim. Evet, burada köyümüz açıldı. Köyümüz bu görmüş olduğunuz gibi daha 2,5 aylık köyüm bu benim. Şimdi tekrar diğer yan çara geçmek istersek yine bağlantıyı kesip bağlan diyeceğiz. Buraya atlayalım. Şimdi büyük köyden küçük köye geçerken size bir uyarı gelecek. Bu uyarı zaten geliyor. Ama böyle bir daha emin misiniz gibi, işte köyünüz silinecek gibi bir uyarı geliyor. Buradan korkmayın. Buradan kendi irademizle onayla yazmamızı isteyecek. Evet, buradan tamam diyelim. Korkmayın, bu köy silinmeyecek. Kesinlikle öyle bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Niye öyle bir şey yapmışlar anlamış da değilim. Evet, buradan buraya geldik mesela. Askerlerimizi bastık. İşlerimizi yaptık. Burada işimiz bitti. Yan çara geçeceğiz. Yine tekrar bağlantıyı kesip bağlan diyoruz. Büyük çarını seçiyoruz. Tamam deyip. İşte orada iki tane, evet burada 8 seviye köy binası yükle diyoruz. Orada mesela iki tane hesabımız var. Oraya Google'dan 4-5 tane hesap açarsanız varsa öyle bir durumunuz. İstediğiniz kadar hesaptan, evet görmüş olduğunuz gibi hesabımız açıldı. İstediğiniz kadar hesabı buradan görebilirsiniz. Buradan işte sayısı sınırsız tabii ki. Ben yine bu hesapta diğer küçük hesabı geçeyim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi büyükten küçüğe geçerken her zaman bu durum olur. Gerçi çok uğraştıran bir durum değil. Onayla yazıp enter diyoruz, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Ben Cemal Özçelik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olun. İyi günler. Bu arada arkadaşlar, Jamilo Devleti adı altında kendi ekibimizden oluşan bir klan var. İsterseniz buraya gelip bizimle beraber savaşabilirsiniz. Gerçekten iyi bir klanız. Hiç yenilgimiz yok şu ana kadar. Siz de gelip bizimle bu eğlenceyi yaşayabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. İyi eğlenceler.